Tayfun Blok dördün test atışını yakın zamanda gerçekleştirecek misiniz? E, hava sahamız kapsamında Tayfun Blok dört Türkiye'den mi bir test yapacak yoksa Somali gibi bir ülkeden mi e, mesela test yapılabilir? Bunu da değerlendirirseniz.
Evet, yani Tayfun'un tabii çok fazla testini yapıyoruz ama en son testi aslında envanter kabul testlerinden bir tanesiydi. Dolayısıyla hani Tayfun zaten seri üretimde ve envanterde olan bir sistem. Bunların sayılarını gittikçe artırıyoruz. Tayfun Blok dört de bu serinin güçlü temsilcilerinden biri olarak inşallah çok kısa zaman içerisinde testini yapacak. O da hızlı bir şekilde envantere girecek diye bekliyoruz. Tabii balistik füze özellikle ülkemiz açısından çok kıymetli bir unsur. Savunma sanayinin gerçekleştirmiş olduğu en önemli projelerden bir tanesi. Kara kuvvetlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin de vurucu gücünün en üst noktada olduğu sistemler. Dolayısıyla bunların sayılarının artırılması, kabiliyetlerinin artırılması için var gücümüzle gayret gösteriyoruz. İlk testleri Türkiye'de olacak ama sonra duruma göre bakacağız. Nasıl bir test merkezi olacağına bakacağız. Değerli misafirler, dünya hızla değişiyor. Teknoloji eskisi gibi yalnızca bir rekabet aracı değil, doğrudan güvenliğin, bağımsızlığın ve caydırıcılığın temel unsurlarından bir tanesi haline geldi. İçinde olduğumuz çağda sadece teknoloji geliştirmek yeterli değil, bu teknolojiyi cesaretle kullanmak ve cesaretli adımlarla geleceğe taşımak çok daha büyük anlamlar ifade ediyor. Bizler yıllar önce çıkmış olduğumuz savunma sanayindeki bu yolculuğumuzda çok şükür çok güzel noktalara ulaşmış bulunuyoruz. Kendi teknolojisini geliştiren, kendi mühendisinin beynine, alın terine güvenen bir Türkiye hayal ettik ve o hayalimizi de büyük oranda gerçekleştirdik. Bu hayal yalnızca bir hedef olmaktan çıkıp milli teknoloji hamlesine dönüştü. Bugün insansız hava araçlarında dünya lideri olmamızın aslında en büyük gerekçelerinden bir tanesi bu göstermiş olduğumuz cesaret ve milli teknoloji hamlesi. Biliyoruz ki yüksek teknoloji üretmeyen bir devlet bağımsızlığını uzun süre koruyamıyor. Türkiye bu gerçeği erkenden görmüş ve yıllar öncesinde savunma sanayine çok ciddi yatırımlar yapmaya başlamıştı. Bugün Sayın Başkanımız da söyledi, yedi buçuk milyar dolarlık bir ihracat rakamına ulaşmış, yüz binin üzerindeki çalışan sayısına ulaşmış, işte yüzde seksen dışa bağımlı bir endüstriden yüzde seksenin üzerinde artık yerli imkanlarla kendi ihtiyacını karşılayan bir endüstriye dönüşmüş olan savunma sanayi gerçekten ülkemizin göstermiş olduğu başarılı örneklerden bir tanesi. Bu yeterli mi? Elbette değil. Daha da yapacak çok şey var ve bunları yerine getirmek için de siz sanayicilerimizle beraber sırt sırta, omuz omuza Hedefimize doğru ilerlemeye gayret göstereceğiz. on yıl önce yirmi yedi üyeyle başlamış olduğumuz Saha İstanbul yolculuğumuzda bugün itibariyle elli iki farklı alanda faaliyet gösteren bin üç yüzden fazla şirketimizde çok önemli bir noktaya ulaşmış bulunuyor. Sadece bin üç yüz şirketimiz yok. Bununla beraber otuz tane üniversitemizin de aktif katılımıyla Türkiye'nin şu andaki en büyük kümelenmesi olarak faaliyetine devam ediyor. Aynı zamanda Avrupa Havacılık ve Uzay Kümelenmesi Birliği'nin de en büyük sanayi kümelenmesi olarak Saha İstanbul faaliyetlerine devam etmekte. Değerli katılımcılar, Saha İstanbul yalnızca bir kümelenme değil. Saha İstanbul, Türkiye'nin teknoloji üretme iradesinin kurumsal bir göstergesi. KOBİ'leri, tedarikçileri ve ana yüklenicileri aynı hedef noktasında buluşturan ve firmaları savunma sanayinin yüksek standartlarına taşıyan, milli üretimleri ileri teknolojiye dönüştüren güçlü bir yapıdır. Bugün KOBİ'lerimizin kritik projelerde etkin rol olması, almasının arkasında bu anlayış vardır. Saha İstanbul sektörünün yanı sıra havacılık endüstrisi anlamında da ülkemize çok büyük katkılar sunuyor. Özellikle son dönemde yapmış olduğumuz Milli Havacılık Endüstrisi kümelenmesinin çalışmasıyla havacılık endüstrisinde kalite standartlarını düzenleyen Uluslararası Havacılık Kalite Grubu'nun yetkili bir organı olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Böylece aslında ülkemizde faaliyet gösteren, havacılık anlamında faaliyet gösteren firmalarımızın uluslararası anlamdaki kalite standartlarına uyum göstermesi için hem yerli hem de maliyet etkin destek sağlamaya gayret gösteriyoruz. Bu sayede de bizim kendi havacılık sektörümüzün uluslararası havacılık sektörüne entegrasyonunu kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Saha İstanbul olarak bir yandan havacılık endüstrisi alanındaki faaliyetlerimize devam ederken diğer yandan da bu alandaki çalışmaları uzaya taşımak, uzayda özellikle yeni gelişen ekosistem içerisinde ülkemizin hak ettiği katma değeri sağlamak için de büyük çaba sarf ediyoruz. Saha İstanbul bünyesinde Milli Uzay Programı'nda ihtiyaç duyduğumuz teknolojileri geliştirmek için e, Milli Uzay Endüstrisi Komitesi'ni oluşturduk ve bu komite özellikle Türkiye'nin savunma sanayinin ve bu, bu alanda üretim gösteren sanayi kuruluşlarımızın uzay endüstrisine katılımlarını da sağlamak için büyük bir çaba gösteriyor. Bu anlamda son yıllarda yapmış olduğumuz girişimlerle Sanayi Bakanlığımızın öncülüğünde Türkiye Uzay Ajansı ile birlikte Uluslararası aslında Uzay Federasyonu'nun önemli oyuncularından bir tanesi haline geldik. Aynı zamanda iki bin yirmi altı yılı içerisinde düzenlenecek olan Uluslararası Uzay Kongresi'ni de ülkeye, ülkemize kazandırma başarısını da gösterdik. İnşallah önümüzdeki yıl E, dünyanın en büyük uzay etkinliklerinden birini ülkemizde hep beraber gerçekleştireceğiz. Saha İstanbul olarak sektörün her yönden gelişimi için büyük çaba sarf ediyoruz. Özellikle ihtiyaç duyulan insan gücünün yetiştirilmesi için de büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Saha İstanbul'un en büyük katkısı aslında KOBİ'lerimizin geleceğini garanti altına alacak nitelikli yöneticilerin yetiştirilmesi kapsamında M B A programımızı hayata geçirdik. Bugün sizlerle beraber bu M B A programımızdan da bu sene yeni mezun olacak arkadaşlarımıza sertifikalarını takdim edeceğiz. Bu bizim açımızdan çok önemli. Çünkü özellikle KOBİ'lerimizin profesyonel anlamda yönetimlerini sağlamak için gerekli olan insan kaynağına çok büyük katkı yaptığını değerlendiriyoruz. Bu yıl ODTÜ ile yapmış olduğumuz, e, protokol çerçevesinde de inşallah artık M B A sertifikamız uluslararası anlamda akademik bir derece olarak da tezsiz bir yüksek lisans derecesi olarak da, e, mezunlarına hizmet edecek. Ülkemizin savunma sanayisi tam bağımsızlık vizyonumuz doğrultusunda her geçen gün daha da gelişiyor. Yerli milli ürünlerimiz bir taraftan Türk savunma sanayi için, Türk Silahlı Kuvvetleri için hizmet ederken bir yandan da uluslararası anlamda da çok büyük başarılara imza atıyor. Sayın Sanayi Odası Başkanımız da söyledi, yedi buçuk milyar doların üzerindeki bir rakama ulaştık, yüzde otuzluk artışla. Bunu çok daha hızlı bir şekilde üst sıralara taşımak için var gücümüze gayret gösteriyoruz. Özellikle sadece savunma alanında değil, özellikle havacılık ve uzay alanında da bu sanayinin gerçekten çok büyük bir ihracat potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Bu konuda da sahanın öncülüğünde çok ciddi çalışmalara da imza atma, e, gayreti içerisindeyiz. Ticaret Bakanlığımız ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın belirlediği hedefler doğrultusunda özellikle KOBİ ölçeğindeki firmalarımızın da ihracatlarını artırmak için son derece büyük gayret gösteriyoruz. Bu anlamda URGE projelerini hep beraber hayata geçirmek istiyoruz. Bununla beraber fuar ziyaretleri, özellikle yurt dışındaki fuarlara katılım ve bu fuarlarla beraber ülkemizdeki fuarlara katılımla savunma sanayinin ihracat anlamındaki potansiyelini de hayata geçirmek istiyoruz. Türkiye savunma sanayi açısından en büyük fuarlarından bir tanesi olan Saha Expo'yu iki bin yirmi dört yılın içerisinde başarıyla gerçekleştirdik. Saha Expo kapsamında altı milyardan daha büyük bir oranda ikili anlaşmalar imzalandı ve bunların dört milyar doların üzerindeki kısmı direkt ihracat projesi olarak hayata geçti. Saha Expo'nun iki bin yirmi dört mottosu teknolojiye hükmet, geleceği şekillendirdi.
Bu kapsamda baktığımızda iki bin yirmi dört yılında yapmış olduğumuz Expo'muz gerçekten dünya çapında ses getiren ve, e, somut çıktılarıyla ülkemizin hem savunma sanayine hem de ihracatına ciddi oranda katkı sağlayan bir aktivite, küresel bir fuar olarak hayata geçirildi. iki bin yirmi altı yılı içerisinde inşallah Saha Expo Uluslararası Savunma Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nı da beş dokuz Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirmek istiyoruz. Bu anlamda yerli ve yabancı bin beş yüzden fazla firmanın Saha Expo'ya katılacağını şimdiden müjdelemek isterim. Aynı zamanda birçok uluslararası delegasyonun katılımıyla hayata geçirilecek Saha Expo Fuarı'nın özellikle KOBİ ölçeğindeki firmalarımızın yurt dışındaki ekosistemlere ve tedarik zincirlerine entegrasyonu konusunda da çok büyük katma değer üreteceğini değerlendiriyorum. Değerli misafirler, İstanbul Sanayi Odası'nın üretim gücü ile Saha İstanbul'un savunma sanayindeki koordinasyon rolünün birleştirilmesi ülkemizin ihtiyaç duyduğu motivasyon, ihtiyaç duyduğu enerjinin artırılması konusunda çok büyük etki yapıyor. Bugün savunma sanayinin başarısı sadece birkaç büyük firmanın başarısından ibaret değil. Bizler alt yüklenicilerinden tedarikçilere, Ar-Ge merkezlerinden teknolojik girişim merkezlerine kadar binlerce paydaşın bir arada olduğu bir ekosistemden bahsediyoruz. Bugün de öğleden sonra burada aslında, e, sanayicilerimiz arasında gerçekleştirilecek olan B iki B toplantılarının da çok kıymetli bu anlamda katkılar sağlayacağını değerlendiriyorum. Bu ekosistemi daha da büyütmek için tedarik zincirini güçlendirmeli, yerleşme oranlarını artırmalı ve yeni ve oyun değiştiren teknolojileri de savunma sanayine ve havacılık sektörümüze kazandırmaya devam etmek, etmek istiyoruz. Kurulacak her iş birlikteliğinin aslında yarın sahada görev yapacak olan sistemlerin kaderini belirleyecek kadar değerli olduğuna inanıyoruz. Şunu unutmamamız gerektiğinin özellikle altını çizmek istiyorum. Birlik olduğumuz zaman bizi durduracak herhangi bir güç yok. Bir araya geldiğimizde de gerçekten dünya çapında yarışamayacağımız, yenemeyeceğimiz bir rakibimiz yok. Bu sözlerle aslında konuşmama söz son verirken bu değerli organizasyonun gerçekleştirilmesine emek gösteren Saha, İstanbul Saha Organizasyonu'nda yer alan değerli arkadaşlarıma, değerli paydaşlarımıza, İstanbul Sanayi Odası'nın değerli katkılarına ve, ve bugün bizi burada yalnız bırakmayan sanayicilerimize, yöneticilerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.